Şimdi bir taraftan Beşiktaşlı arkadaşlarım da soruyor. Ee, zaman zaman Beşiktaş'ta işte neden konuşmuyorsunuz, haber yok mu diye de soruluyor. Şu anda benim bildiğim tek haber, varsa lütfen aç. İki gündür Osayi Samuel haberi okuyorum.
Evet.
Beşiktaş Osayi Samuel'e teklif verdi. İşte kararı bekleniyor, gelebilir. Başka bir şey okumadım ben. Varsa bu haberi ilk önce yorumlamanı rica ediyorum Ergin. Varsa da Kutlu'yla bizi de aydınlatıp bizi de işin içine katarsan bilgilerinle sevinirim.
Osayi Samuel'e teklifini yaptı Beşiktaş. Ee, arada bir yıllık ücret ve imza parası meselesi var. Çok büyük bir fark yok. Ee, bence anlaşabiliyorsa, bitebiliyorsa Beşiktaş'ın yani üç yüz beş yüz bin euronun hesabıyla e, kaçırdığı oyuncular oldu. Bir yandan da dört beş milyon euroları çöpe attı ve hala kadroda olan oyuncuları var. Dolayısıyla bence mantıklı bir hamle. Çünkü
Mali bir sıkıntı var mı Beşiktaş'ta şu an?
ya her kulüpte var.
Hayır, şimdi Galatasaray Fenerbahçe'de transferleri konuşuyoruz ya, doğal olarak Beşiktaş taraftarlar da diyor ki işte Galatasaray Fenerbahçe'yi konuştuğunuz zaman hiç maliyet konuşmuyorsunuz.
Beşiktaş'ta da yok.
Beşiktaş'ta niye maliyet konuşuyorsunuz diyorlar.
Bak mali sıkıntı bitmez. Mali sıkıntı bitmez. Beşiktaş harcamıyor, Fener Galatasaray harcıyor diye bir şey var. Ben sana burada bak beş adam sayarım. beş saniyede isimleri sayarım. yüz milyon euro.
Say.
Sayıyorum sana. Muçi ve Musrati'yi aldı Beşiktaş.
Evet.
Tamam mı? Paket kaç para? on üç artı on, yirmi üç maaşlarıyla kırk milyon euroya çıkan bir paket. altı ay sonra aynı bölgeye iki oyuncu.
İki oyuncu.
altı ay sonra aynı bölgeye on numaraya bir oyuncu daha aldı. İmza parasıyla on milyon euroları bulan yıllık maliyet Rafa Silva. Bir önüne oyuncu aldı. Ee, on milyon euro neredeyse yıllık maliyeti Immobile. Kaç yaptı? Şimdi iki adım geride oynayan stoperin yedi milyon euro Udokai'nin zorunlu satın alma bedeli. Bak Skriniar için falan maaş konuşuyoruz o fiyatları. Hadi buyur. Harcamamış mı Beşiktaş?
yetmiş nereden baksan.
Bir, bir buçuk senede yüz milyon euroya yakın para harcamış. Elde ne var? Rafa Silva. E devre arasında beş buçuk milyon euroya Arroyo'nun yüzde ellisini aldı Beşiktaş. Beşiktaş.
Ben unuttum öbür oyuncuyu ya.
O hayalet sevgilim vardı. İrem diye bir şarkıcı biliyorsun yani. O, o onu biz de bilmiyoruz. Biz de unuttuk.
Hayır. Ya Serdal Serdal Bey, hayır Serdal Bey söyledi.
Mimovic'i konuşuyor insanlar da Beşiktaş.
E, oyuncu işte ailesinden ayrılmış, başka bir ülkeye geldi, sıkıntılar yaşamış. Şimdi işte basit de olabilir Ergin.
Ha, basit değil. Bak şimdi futbol ortamı.
Ergin olabilir. Bak olabilir.
Serkan. Ben, ben de diyorum olabilir. Şimdi beni böyle şey önüne atma. Bak futbolda acımasız bir ortam var.
Tamam.
Kabul edelim ki ve Galatasaray Fenerbahçe rekabetinin olduğu yerde Beşiktaşlı sorar. Devre arasında yapacağın transfer direkt on bire yapar. Futbol verim alıp vermemek ayrı ama Beşiktaş'ın devre arasında kulübeye transfer yapacak lüksü yoktu. Türkiye Kupası meselesi, Avrupa'ya gitme sıralaması bunların hepsi önemliydi. Olabilir. üç dönem istedi Serdal Adalı. Birinci dönemine giriş bölümü dedik biz. Çok verimli geçmedi. Amir de geri döndü. İki, gelişme dönemi. Şu anda bir de sonuç dönemi var. Önümüzdeki dönemin devre arası. Üç dönem istediği için söylüyorum. Gelmeden söyledi bunları. Geldikten sonra değil. Açtı kartlarını yani Serdal Adalı.
Tamam.
Şimdi biz yaz transfer döneminde Sayın Başkan Serdal Adalı'nın performansını ve yönetiminin performansını değerlendirebileceğimiz kriterlere geldik.
Haksızlık olurdu. Yani Hasan Arat'tan öyle bir şey kaldı ki geldi bir otuz beş milyon euro orayı kapattı, onu kapat, bunu kapat. Devre arası da çok başarılı geçmedi. Ama o dönemi getirip yükünü Serdal Adalı'nın sırtına yüklememiz haksızlık olurdu. Kabul ediyorum. Ama bu yaz dönemi, gelişme dönemi dediğim şey doğru hamlelerin artık olması gerektiği bir dönem. Beşiktaş para harcamıyor değil. Beşiktaş'ın bütçesi yok değil. Bakın Beşiktaş'ı bu kadar ne teknik adamı, ne yönetimi, ne de taraftarı herhangi biri aşağı çekmesin. Son on yılda Beşiktaş en çok Avrupa puanı kazanan takım, en çok derbi kazanan takım.
Doğru.
Doğru. Son beş yılı en çok kupa kazanan takım Galatasaray'la beraber. Şimdi Beşiktaş bir kere kendinin farkında olacak. Çıkıp Bilbao'yu yeniyor, Galatasaray'ı yeniyor, Fenerbahçe'yi yeniyor. Kötü sezon geçirebilirsin.
Ama o zaman da oyuncular maç seçiyor diye konuşuluyor Ergin.
Şimdi bak, tam bunu söyle bak.
Diğer maçları sen dokuz kişi yenemiyorsun.
Tamam.
Ee, Kayseri maçı mıydı?
Beşiktaşlı ne istiyor biliyor musun?
Konya.
Tam bunu anlatıyorum.
Konya, Konya maçı mı? Tamam.
Bunu anlatıyorum. Yani e, Sayın Çebi'den sonra Hasan Arat ve Serdal Adalı'yla bir serüven var. Oradan beri doğru yönetilemeyen bir futbol e, iklimi var Beşiktaş'ta. Şimdi Beşiktaş'ta Osayi Samuel'den girdik. Oraya geri döneyim. E, çünkü bu eleştiriler de gerekiyor. Bir de insanlar da tabii doldu ve şiştiler. Kimin yönettiğiyle önemli değil. Bu Serdal Bey'le de çok önemli değil.
İyi kadro kurulsun istiyor Beşiktaşlılar da.
Yarışmacı kadro.
Evet.
Kasım'da havlu atmak istemiyor.
Aynen öyle.
Dolayısıyla kampta Solskjaer raporu verdi. Şöyle anlatayım ben size. Ee, Osayi Samuel'den cevap bekleniyor. Fenerbahçe'yle görüşmesi var. Onun dışında Beşiktaş golcüsünü, altı numarasını orta saha, Napoli'den Anguziye için bir teklif yapıldı ama artırılması bekleniyor. Ee, çok kolay bir transfer değil. Ee, ve sol ve sol açığını kampa yirmi sekiz Haziran'a yetiştireceği başkanın beyanı.
Bir dakika orada dur.
üç oyuncu.
Ergin oradan lütfen devam et.
Tamam.
Şimdi Beşiktaş olunca Ergin ağırlıkta gidiyorum. Ee, Kutlu yanlış anlama, hemen sana da Tabii. döneceğim. Beşiktaş elemelerde ilk maçını Temmuz'un yirmi dördü mü neydi o?
yirmi sekizde oynuyor. Ya yirmi dört Temmuz doğru.
yirmi dört Temmuz mu?
yirmi dört Temmuz.
O civarda olması lazımdı.
Doğru, doğru.
Bir ay on gün, kırk gün geç kalmıyor mu?
Evet. Şöyle yirmi sekizine kadar Haziran'ın yani kaç gün var?
on üç.
on üçündeyiz, on beş gün yani.
on üç on dört gün var. Yani o araya üç tane oyuncu yetiştireceğini, evet üç oyuncu.
on beş gün içinde.
Muhtemelen de böyle bir çok da böyle e, o, o anlaşılırsa golcüsü gelecek.
Bir Osayi Samuel anlaşılırsa
Beşiktaş'ın golcüsü gelecek.
Immobile ne olacak?
Immobile'ye şöyle bir teklif yaptı Beşiktaş. Sözleşmesi bir yıl daha var. Dedi ki sen de bu ücretini bir kısmını maç başına çevir.
Niye kabul etsin?
Etmez. Etmez canım, bence de.
Ben, ya sen eder misin mesela? Yıllık ne kadar alıyor Immobile?
Ya mevzu Beşiktaş'sa ben ederim de o etmez. Normal yani.
<laughs> Immobile ne kadar alıyor yıllık?
İmza parası sekiz milyon euro başkanın deyimiyle.
Ya indirir mi oyuncu?
İndirmez. Ama Immobile transferi asla alamaz.
İtalya'da alabilir mi sekiz milyon euro yıllık?
Bu yaştan sonra asla bir buçuk milyon euro kalırsa cebine dua eder yani Immobile buradan başka bir yerde Arap Yarımadası'na gitmiyorsun.
Tamam, bir forvet dedin.
Bir golcü alacak, direkt sahaya oynayacak.
Tamam.
altı numara alacak Beşiktaş orta sahaya. Tamam mı? Bir de sol açığını alacak. Bunlar en önceliği transferler. İsimler konuşuluyor işte. Embolo var Monaco'dan konuşulan. E, Presio var, e, Julius'ın oyuncusu. E, isimler var. Ama dersen ki işte Bernardo Silva kadar keskin mi bu işte? Fenerbahçe'nin şu transferi kadar çok netleşen bir şey yok mu? Hayır, belirgin bir şey yok. Bu arada başkan bizzat kendisi ilgileniyor. Arada isim yok. Arada bir yönetici yok. Başka bir şey yok. Bizzat hocayla beraber koordinasyonu başkan kendisi götürüyor. Günahıyla, sevabıyla kendisini bağlayacak kararlar bunlar ama son dönemde kendinden emin görüyorum. Bu konuda rahat olsun diyor Beşiktaşlar. Tabii hafta sonu bir de şey olacak. Genel kurul olacak gayrimenkullerle ilgili. Bu işlerde onun biraz destekleyicisi aslında. Bir de kaynak yaratmanız, kaynak üretmeniz lazım. Kolay değil ama
Stoper falan yok değil mi? Duyduğun.
şöyle zaten sözleşmeli stoperleri var Beşiktaş'ın.
Herhangi bir hamle olmayacak yani.
Öncelik değil söyleyeyim. Olacaktır illaki ama şu an öncelik değil.
Beşiktaş ligin en az gol yiyen ikinci takımı. İki. Mert faktörünü unutmayalım.
Doğru.
Bu e, savunmanın çok iyi olduğu anlamına gelmiyor.
Gelmiyor.
Çok büyük bir kaleci faktörü olduğunun altını çizmek istiyorum.
Doğru.
Bence Beşiktaş'ta stoperle alakalı bir gelişme olursa şaşırma diyorum Ergin.
Olmalı. Bir büyük takımın kalecisi bu kadar ön plana çıkıyorsa, sezonun oyuncularından biri oluyorsa bu iyi bir şey değil.
Peki.
Bu iyi bir şey değil.
Döneceğim sana.
Tabii.
Kutlu'yla devam edelim. Kutlu, bu konuştuklarımızın ışığında
Bir ek daha yapayım. Ee, savunmadan en iyi pas yaparak e, takımı çıkartan oyuncu kaleciniz ise oradaki savunmanın neredeyse tamamının değişmesi gerekiyor. Yani Beşiktaş'ın daha önceki savunmalarına bakın. Sago vardı, Vida vardı. Ee, devam edeyim işte bir kanatta Rosier vardı. Diğer kanatta bir dönem Adriano oynadı. Yani Beşiktaş'ın hep savunmasında ki büyük takımların savunmasında top çıkartan oyuncular her zaman yani pas isabeti, ayak kalitesi çok iyi oyunculardır. Beşiktaş'ın şu anki savunma dizilişi Paulista'yı sayalım, Udoka'yı sayalım. Masuaku dışındaki Masuaku da bir maç on, yani on da değil, bir maç yedi, bir maç üç oynayan bir isim. Mesela bak Svensson yani iyi niyetiyle oynuyor. İyi niyetle oynamak başka bir şey. Yani iyi niyetle
ya o stabili geçemez zaten. Hani altına çok düşmeyebilir. Hani birlik ikilik çok maç olmaz.
yeterli değil.
Yani altılık, beşlik, altılık gider.
Yeterli değil. Kabul etmek gerekiyor. Bak yeterli değil. Tayyip Talha iyi oyuncu. Yeterli değil. İyi oyuncu olmak başka bir şey. Büyük takımlarda oynayacak yeterliğe sahip olmak başka bir şey. Yani siz şimdi bu Galatasaray Fenerbahçe yarışı değil. Zaten yarışmak için sizin o takımlarla aynı bütçelere çıkamıyorsanız doğru sistemi kurmanız gerekiyor.
Evet, evet.
Yani bütçeyi bir kenara bırakıp diyeceksiniz ki bizim baş etmemiz için Manchester City ile ya da Barcelona Real Madrid'le bir dönem baş etmek için Atletico Madrid ne yaptı? Diego Simeone ile beraber bir sistem sonrasında para kazanmaya başladıkça çok iyi takım kurmaya başladı.
İyi takım kurdu.
Şimdi demek ki doğru sistemi kurduğun zaman karşılığı geliyor. Beşiktaş'ın kadrosuna üç dört dokunuşla değişir mi? Bence çehre tamamen değişir. Ya bir kere Beşiktaş'ın zaten olmazsa olmazı iyi bir altı numara. Gedson'u da daha efektif kullanabilmek için gider mi kalır mı o başka bir konu. O da çok konuşuluyor ama mutlak kalması gereken bir oyuncu. Şimdi oraya gerçekten
Bonservisinin yarısı kısmı var ya onun.
Kalacak Gedson. Yeni sözleşmede hazırladı Beşiktaş ona imzalattıracak.
en önemli, bence en önemli kazanım. Çünkü Gedson'u da rahatlatacak. Gedson'un da o ceza sahasına Şenol Güneş döneminde olduğu gibi girebileceği bir sekiz numara profilini vermek istiyorsanız o zaman Joseph gibi bir oyuncu bulacaksınız.
Doğru. Doğru.
Rafa'nın Sağında ve solunda öyle oyuncular olması gerekiyor ki, bak öyle oyuncular olması gerekiyor ki Immobile bile olsa ileride, bu lafımı da altını çizerek söylüyorum.
Evet.
Evet. Daha fazla gol atabilecek, daha fazla gol pozisyonuna girebilecek bir takım olsun.
Bu arada sence Immobile de miydi sorun? Bence değildi.
Tek başına Immobile de değil.
Değil, asla değil. Tabii canım.
Ne kadar top getirdiniz ki? Ne kadar oyunu oraya yıktınız ki?
Ondan bahsediyorum.
Yani
Doğru.
Ya, İtalya'da oynarken genellikle dört üç üç gibi mesela işte kanat forvetlerle beraber etkili olmuş bir Immobile vardı. Öyle dört iki üç bir gibi düşünme. Yani tek forvet öyle değildi. Öyle oynamadı zaten ama e, tamam yaşı söyleyebilirsin, beklenti yüksek diyebilirsin, kabul ederim.
ceza sahasına topu getirirsen Immobile sana çok gol atar.
Ama Beşiktaş'ın sıkıntısı Rafa'nın sağ ve solunda etkin iki tane oyuncu olursa, bak tamam arkayı zaten o uzuyor tabii de ön alan için söylüyorum.
Arkada da. altı numara yani
Bambaşka Beşiktaş önde izlersin. Bak önde.
katılıyorum.
O yüzden bence sağ sol daha önemli. Bence.
Evet evet kanat oyuncuları çok önemli ve onun içinde çalışırlar
Bana göre.
Rafa'ya eşlik edecek.
yani.
Ya çünkü niye bu sezon kimlerle oynadın? Semih Kılıçsoy, Mustafa Hekimoğlu. Bak bu oyuncuların hiçbirinin özelliği kanat değil ki.
Ya çok değişti zaten, o da değişti.
Yani topu taşıyacak oyuncular değil sana zaten. Oyuncuları da yıpratmaya gerek yok.
E, Muçi de değil.
Muçi de değil.
Muçi de değil. Yani zorunluluktan oynatıyor.
Muçi'nin yeri orası mı?
Değil işte tam me- meselemiz o. Yani orijinal yer oyuncu bak Semih Kılıçsoy, Mustafa Hekimoğlu. Şimdi Semih'teki performans düşüşü, eleştiriler falan geliyor. Tamam, onlara katılmakla birlikte bak ben hep söylüyorum.
Yanlış yerde oynatırsan o.
Bakın Semih Kılıçsoy gibi arasan bulamazsın, bazı yetenekler vardır böyle çıkar ama ceza sahası bir deniz, bir su. Bu çocuğu buradan çıkardığın zaman sudan çıkmış balık yaparsın. Kenarda ne işi var? Bak kutunun içine koy Semih Kılıçsoy'u ve sen oyun stratejisi olarak rakip yarı alanda oyna, risk alarak hücum oyunu oyna. Ben buraya bak yorumculuğumu ortaya koyarım. Futbol anlayışımı ortaya koyarım. Futboldan ne kadar anladığımı ortaya koyarım.
Tamam.
Bak on beşin altına, yirminin altına düşmez bu çocuk. Bu çocukta çok önemli özellikler var ama sen sen oyunu oynayamadığın zaman, ceza sahasının dışına çizgiye çıkardığın zaman olmaz.
Yıllarca öyle izlendi, scoutlar izlendi.
O kendisi orada oynamak istese bile oynamazsın yani.
Ergin, Semih mutlaka oynamalı diye tek forveti bozmayıp sen kanada itersen oyuncu gider biter yani zaten.
Evet, evet, evet katılıyorum. Beraber oynayabilirsin. İki adım geride oynayabilirsin.
Ama uzun süre bunu tartıştık biz. Semih oynamalı, Semih mutlaka oynamalı. Ay, bir dönem öyle gidiyordu. Hatırla. E çocuğu sen kanada koyarsan zaten e, kırılgan da bir çocuk.
Ya geçen sene on beş gol attı e, Serkan.
Mental anlamda da.
Bir sezon önce. on beş gol attı. Patır patır goller atıyordu ceza sahasında.
Tamam, tamam da işte o, de, o devamlılık için çocuğun oynaması lazım.
Tabii.
Bir, scout raporlarında iki sene evvel çocuğun çift santraforla daha etkili olacağına ilişkin bir sürü rapor vardı.
Sistemin de ona uyması lazım. Evet, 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 evet.
Bunu sadece biz yapmıyoruz ki, Avrupa'da evet. Takip ediyor. Bir profesyonel olarak takip ediyorlar.
Kadro kalitesi.
E tabii ki şimdi o çocuğu sen öyle değerlendirmiyorsun. Tabii ki genç, hataları var işte ya da kendine kolay düşebiliyor işin mental kısmı. Evet ama tek başına çocuğa bu kadar yüklenemezsin.
Olmaz. Beraber dediğin doğru.
Semih'in yaşı on sekiz değil mi abi?
on dokuz, on sekiz, on dokuz.
on dokuz. Fenerbahçe'de ve Galatasaray'da hücum hattında on dokuz yaşında o kadar yetenekli oyuncu var mı?
Yok. Bak bu kadar. Semih Kılıçsoy bugün Fenerbahçe Galatasaray kadrosunda olsa, Icardi'nin yanında oynasa, Dzeko'nun yanında oynasa ne beklersin?
Ama sıkıntı olmasaydı Semih'i de oynatırlar mıydı? Onu da tartışırım yani.
Bak o başka bir konu. Ama ne kadar efektif olurdu?
Onu da söyleyeyim. Hatırlıyorum o ilk oynadığı dönemi.
Tabii tabii doğru doğru.
Ne kadar efektif olurdu? Ne kadar e, gelişim bile gösterirdi. Hmm. Şimdi Semih'ten sadece gol atmasını bekleme. Semih'in bir gelişim içinde olması gerekiyor. Gelişimde kiminle olur? İyi oyuncuyla. Kerem nasıl gelişti? Icardi ile. Yunus nasıl gelişti? Mertens'le. Semih kimle gelişecek?
Doğru doğru. Geri gider.
Tek Rafa Silva. Şimdi Rafa Silva onu geliştirmeyle mi ilgilenecek?
Geri gider.
Takımı sırtlamayla mı ilgilenecek? Şimdi bu rollerin biraz bölüştürülmesi gerekiyor. Bak Rashica'yı da bu sistemin içine dahil etmek lazım. Rashica kötü oyuncu değil. Ama Rashica'nın da şunu bilmesi gerek. Ben bu formayı kaybedersem yedek kulübesinde kalırım, oyuna giremem. Beşiktaş'taki ana kadro oyuncuları şunu düşünüyor. Zaten kenardan gelebilecek kimse yok. Kimse arkasına bakmıyor.
Şampiyonluk kadrosunda Rashica'nın arkasında kim oynuyordu Galatasaray'da? İlk sene.
Kerem'le beraber işte orada çekişiyorlardı.
Sağ bekte.
Sacha Boey'le beraber oynuyordu. Evet, evet.
Sağ, bak mesele bu. Sen şimdi kenar bekine Gökhan Gönül gibi bir adam bul.
Nasıl efektif kullanıldı sonra değil mi orada?
Gökhan Gönül gibi bir adam bulamazsa hadi neyse yani Avrupa'da en azından orayı kullanabilecek bir adam.
Abi Osayi Samuel'le
O Osayi Samuel doksan metreyi kullandığı zaman Rashica'nın içeri çekip şut atma özelliğine de faydası.
Osayi Beşiktaş'ta iş yapar mı Ergin?
Bence yapar.
Yapar mı Kutlu?
yüzde yüz yapar.
Svensson'dan daha iyi efor sarf eder mi sence?
Ya bunda çok emin değilim ama oyun başka bir oyun oynayabilirsin Osayi'yle. Svensson'a göre daha iyi oyun oynuyor, daha hücum oynayabilirsin.
Takımın hücum performansına seviye atlatır.
Peki.